İhsan Çaralan, 9 Şubat 2023, Evrensel. Halk yardım ve dayanışma seferberliği beklerken iktidar OHAL ilan etti. Büyük depremin ilk günü akşama doğru Gaziantep'te yoğun bir biçimde yağan yağmurdan korunmak için kucağında çocuğuyla kendisi gibi çok sayıda depremzedeyle bir dükkanın tentesi altında sığınan kadın depremzede bir muhabirin kendine sorduğu yardım var mı sorusuna kısa cümlelerle şu yanıtı veriyordu. Yardım yok, devlet yok, belediye yok, ekmek yok. Depremin ikinci günü, üçüncü günü, büyük olasılıkla bugünkü dördüncü günü de 7.7'lik ve 7.6'lık iki depremin vurduğu 10 ilde durum özeti ne yazık ki Antepli depremzede kadının özetlediği gibi. Depremin ikinci, üçüncü gününden itibaren yardım ekiplerinin merkez illerde görünmeye başladığını söyleyebiliriz. Ama artık orada kimse var mı çağrılarına ses verenlerin iyice azaldığı günlerdeyiz. Ama yardımlar ve yardım ekipleri sadece büyük kentlerde görünmeye başladı. Onlarca ilçeden, yüzlerce köy ve mezradansa sanki hiç olmamışlar gibi hiçbir haber yoktur. Ama elindeki kağıda bakarak konuşan yetkililer ve illere gönderilen görevli bakanlar şunlar yapıldı, bunlar yapılıyor diye her şey yolundaymış gibi açıklamalar yapıyorlar. Bütün bunların ötesinde İskenderun limanında konteynerler günlerdir yanıyor, sanki özel olarak söndürülmek istenmiyormuş gibi. Tabii bütün ülke bu büyük depremle sarsılırken borsada çelik ve çimento firmalarının hisse senetlerinin tavan yaptığı duyuruldu. Kim diyor ki depremde herkes için acı ve üzüntü vericidir? Devletin her imkanı seferber edildi mi? Deprem bütün diğer doğal felaketlerden daha yıkıcı ve daha geniş kitleleri etkileyen bir afet ola gelmiştir. Bugüne kadar böyle büyük depremlerde daha ilk saatlerden itibaren sahaya ilk çıkan asker olmuştur. Çünkü enkaz altında kalan insanların kurtarılmasına ihtiyaç olan asgari bilgiye sahip, disiplinli bir biçimde çalışacak, enkaz kaldırmak için kışlık çadırlardan sahra hastanelerine yüzlerce, binlerce kişiye anında sıcak yemek verebilecek imkanlara sahiptir. Dahası kamyon, vinç, helikopter, gemi gibi pek çok araç gerece sahip olarak asker, arama kurtarmada ilk yardım, geçici barınma merkezleri oluşturmaya kadar her tür yardımı yapacak kapasiteye sahip en organize güçtür. Bu yüzden de son yıllara kadar büyük bir deprem söz konusu olduğunda depremde sahaya ilk çıkan askerler olmuştur. Ama bu büyük depremde asker, binlerce insan her türlü yardıma muhtaçken, enkaz altından bizi kurtarın çığlıkları yükselirken, kışlada olup bitenleri seyreder durumda bırakılmıştır. Savunma Bakanı Hulusi Akar, asker nerede diyenlere yanıt vermek için herhalde ilk gün 3000, ikinci gün 5000 asker arama kurtarmaya katıldı. Üçüncü gün bu sayı 7500 askere çıkacak yanıtını verdi.
Bölgenin ihtiyaçlarının sadece arama kurtarma olmadığı, aynı zamanda yukarıda adı geçen pek çok ihtiyacı karşılayacak imkana sahip olduğu dikkate alındığında, on binlerce askerin ve ellerindeki devasa imkanların depremzedenin hizmetine verilmemesinin kabul edilir bir nedeni olmaz, olmamalı da. Tıpkı arama kurtarma için en çok bilgiye ve yeteneğe sahip 500 madenci bölgeye gitmek için hazırken, AFAD'ın 25 madenci talep etmesi, sonradan bu sayı 275'e kadar çıkarılmış ve onları da karayoluyla deprem bölgesine göndermesi gibi. Herkes hep birlikte dayanışalım derken iktidar Cumhur İttifakı dedi. Deprem duyulur duyulmaz Emek ve Özgürlük İttifakı, Millet İttifakı ve SGB gibi muhalefet güçleri içindeki partiler ve konfederasyonlar, meslek odaları, kitle örgütleri, belediyeler yardım için harekete geçtiler. Bu çevrelerden yapılan açıklamalarda şimdi ayrılıkları konuşma zamanı değil, şimdi dayanışma ve depremzedeye yardım için seferber olma zamanı denilirken Cumhurbaşkanı Erdoğan, bütün yardımlar AFAD'a verilecek, dağıtımı AFAD yapacak diyerek bu birlik ve dayanışma çağrılarına ayar vermeyi amaçladı. Elbette bu girişimle başta 17 Ağustos 1999'da olmak üzere önceki büyük depremlerde gördüğümüz gibi komşuların daha ilk saatlerden itibaren enkaz altında kalanları çıkarmak için yardımlaşmaya başlaması, dayanışmanın tüm ülkeye yayılması, herkesin elinde ne varsa onunla bu kampanyaya katılarak doğal bir yardım organizasyonunun parçası haline gelmesi, sadece maddi değil, acıları ve sıkıntıları paylaşarak azaltan bir kucaklaşmaya dönüşmesi engellenmek istenmiştir. Böyle bir dayanışmayı engellemede ikinci adım AKP sözcüsü Ömer Çelik tarafından atıldı. Depremin ikinci günü kameraların karşısına geçen Çelik, Cumhur İttifakı olarak hepimiz sahadayız. Hem AK Parti Genel Merkezi hem MHP Genel Merkezi milletvekillerimizi, MKYK üyelerimizi bölgelere gönderdik diyerek depremzedeye yardım için herkese katılmak yerine Cumhur İttifakı propagandasına girişmiştir. Deprem nedeniyle OHAL ne anlama geliyor? Halk, sözcüğün gerçek anlamında canının derdine düşmüş ve karşı karşıya olduğu iki depremin yol açtığı yıkımı büyük bir dayanışmayla aşmayı amaçlarken, tek adam yönetimi 10 ilde 3 ay süreyle OHAL ilan etti. Gerekçesi herhalde depremzedelere yardımları hızlandırıp kolaylaştırmak olarak propaganda edilecek. Ama daha önce ilan edilen OHAL'in gerçekleri yazan medyayı ve muhalif güçleri sindirme aracı olarak kullanıldığı, FETÖ'cü darbe girişiminin bile Allah'ın lütfu olarak görüldüğü dikkate alındığında, OHAL'in de iktidarın bir kırbacı olarak kullanılabileceği endişesi de yabana atılır bir endişe değildir. Hele de OHAL'in 3 aylığına ve seçime bir hafta kalaya kadar uzatılmış olması dikkate alındığında, OHAL'in seçim çalışmalarını iktidar lehine olağanüstü sonuçlar alma amaçlı olduğu, ülkedeki iktidarın nasıl bir siyasi iklim oluşturmayı amaçladığının az çok farkında olan herkesin bildiği bir gerçektir.
Depremzedeler ve Türkiye'nin halklarının depremin yaptığı büyük yıkımın sonuçlarını ortadan kaldırmak, acıları paylaşarak azaltmak için tam bir birlik ve dayanışma beklentisine iktidarın OHAL'le yanıt vermesi şaşırtıcı olmamıştır. İktidar cenahından gelen bu girişimlerle yardım kampanyaları ve dayanışma girişimlerinin zayıflatılmasına izin vermeden dayanışmayı daha da güçlendirmek, depremzedeyle ekmeğimizi paylaşmak, acıları paylaşarak mücadele etmek, OHAL ve ayrımcılıklara yanıt vermek dönemin başlıca görevlerinden birisi olacaktır. Not: Ömer Çelik bu açıklamayı yaptıktan sonra MHP Genel Başkanı Bahçeli, MHP Meclis grubunu topladı. Böylece Ömer Çelik'in iddiasının aksine Cumhur İttifakı'nın MHP kanadı deprem bölgesine gitmemiştir. Gidecek midir bunu da bilmiyoruz. Tabii AKP'li vekillerin de kaçının bölgeye gittiği, kaçının tatil hakkını kullandığı da belli değil. İhsan Çaralan.